Faruk Bey tekrardan geçmiş olsun. Umarım kızınız bir an evvel sağlığına kavuşur.
Zaten şu tefecilerden kurtulduğu için öfkeliydim. Bir de şimdi kızım. Ya sizin evden döner dönmez böyle bir şeye kalkışması sence tesadüf mü?
Haklısınız.
O heriflerden kurtuldum diye hiç sevinmez. Sonu gelecek.
Siz hiç merak etmeyin. En kısa zamanda iplerini keseceğim onların.
Ya sen neyin ipini kesiyorsun Tekin? Sen anca bindiğin dalı kesersin. Sürekli konuşuyorsun. Ama bitirdiğin bir tane iş yok. Konak satılacaktı hani. Ne oldu? Fiyasko. Eğer ben İsmail'in gözünü korkutmasaydım şirketin belini de doğrultacaktı. Her işi kendim yapıyorum. Bana gram faydan yok.
Faruk Bey bakın sesinizin tonuna dikkat edin. Ya Leman Hanımlar duyacak.
Ne o? Kayınvalidenden mi korkuyorsun? Buna cevabın yok. Bana cevabın yok. Ben sana niye iş veriyorum ki? Ha? Söylesene.
Anneciğim buyurun lütfen, biz de Yasemin'in sağlığı hakkında konuşuyorduk. Buyurun.
İyi. Bizi Faruk Bey'le yalnız bırak.
Tabii ben arabada bekliyorum sizi. Tekrar geçmiş olsun Faruk Bey.
Sağ ol.
Faruk Bey, sizinle konuşmam gereken önemli bir mesele var.
Anne, şirket için önemini bildiğin halde toplantıya neden katılmadığını öğrenebilir miyim?
Sesinin tonuna dikkat et. Annenle konuştuğunu unutma.
Peki, seni dinliyorum anne.
Çünkü sizi ve şirketi düşündüğüm için.
Anneciğim benim yaptığım da tam olarak bu değil mi? Ben neden durup dururken yönetim kurulunu topluyorum hiç düşündün mü? Bak, şirketin düze çıkabilmesi için hep beraber hareket etmemiz gerekiyor. Bunu en az benim kadar iyi biliyorsun.
Yönetim kurulu toplanınca para mı gelecek? Parayı nereden bulacaksın?
Benim bir çözümüm var. Bana güvenmen lazım. Bugün bu toplantıya gelseydin sen de öğrenecektin bunu.
Faruk Beyler geldiler efendim.
Faruk Bey, Müjdeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Lemancığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın benim sizin geleceğinizden haberim yoktu. O yüzden şaşırdım biraz.
Ben seninle erkek erkeğe konuşmaya geldim aslında.
Tabii tabii buyurun. Çalışma odasına geçelim.
Gel Müjdeciğim.
Bu taraftan buyurun.
Nereye?
Özge ile dışarıda oyun oynuyorduk. Odasına götürüyorum.
Tamam, odasına bırak. Sonra Kerim'in odasına 2 tane kahve yap götür. Acele et.
Tamam Leman Hanım. Hadi Özgeciğim.
Gel.
Malum şirketinizin durumu ortada. En son yatırımcı arayışınız da sonuç vermedi. Bu durumda son çare güçlerimizi birleştirmekte.
Faruk Bey, konuyu nereye bağlayacaksınız çok merak ediyorum doğrusu.
Ben holdinge yatırım yapıp ortak olurum. Hem de sizi bu dar boğazdan çıkartırım. Ama bir şartla.
Neymiş o şart?
KIZIMLA EVLENECEKSİN.